Gamze.
Bence Gamze'ye benziyor.
Başlamış mı? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Direkt geldim. Göreceğim şimdi. İyisin.
Normalde Mavi benim kucağıma geliyor. Benim kucağımda susuyor. Ben de o nasıl mutlu oluyorsa o şekilde davranıyorum.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde.
Yani bir buçuk saat bir kere ayakta kaldığımı hatırlıyorum. Yani şu ana kadar maksimum.
Mutlu
Şimdi bir
Çok iyi oluyor
ol doğum
bu
Murat olduğunda veriyorum Murat'a. Bir buçuk saat gezdiriyor.
gününde.
bir şey söyleyeyim mi? Hiç sıkılmıyorum biliyor musun?
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Asla sıkılmıyorum. Onun bir pozisyonu var. Şimdi bizi biz kendimiz biliyoruz da bizi izleyenler için söylüyorum. Onun bir pozisyonu var. Şöyle tutuyorsun kendi, yani sırtını kendine doğru e, çevirdiğin zaman o etrafı gördüğünde müthiş.
Aynen.
Yani.
Çok mutlu.
Seni seni hiç görmek istemiyor. Asla ve asla.
Evet.
Umurunda hiçbirimiz.
Ve oturamazsın.
O etraf
Oturmayacaksın, hep ayakta. <laughs>
evet otur.
Oturduğunu anlıyor. Direkt.
Yani poponu koyduğun andan itibaren bir şey başlıyor. Bir alta yazdım. Maviyi niye getirdiniz eve?
Ya var ya o kadar
Kaç saatte uyudu biliyor musun?
Burada
sonra çok zor uyudu. Oradan gidince çok zor uyuyor. Alıştı evde uyumaya.
Zaman akıp gider
Ne yapayım?
ya bırak Allah aşkına alıştı
bir bir gözlerinin
Gerçekten bak dokuza kadar uyumadı.
Bir saat ağladı.
önünden, bir
Ne?
Ağlamadı ama
öpücük gönderir
Bir saat böyle bir uykuya şey yapmak için, dalmak için böyle direndi.
direndi yani.
düşlerinden.
Ben onu pışpışlarım.
Dünya senle
Uyuyamadı.
Senden
güzel, bu kalp sana özel. Bekler durur seni, sen gel de yeter.
İlk defa bu kadar e, stresli bir e, uğurlama yaptım.
Mutlu ol her
İlk defa. Çünkü normalde
Gitmesini istemedin
gününde,
ilk defa yapmıyorsun.
değil mi?
Her geldiğimizde göndermek istemiyorsun.
hayatın her
abi
Hiç gitmesini
yerinde.
ma- evet
istemiyor Murat.
Mutlu ol doğum gününde.
mavi Maviden bahsediyorduk. Mavi göremiyoruz.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Tam en güzel zamanlarında diye. Mis gibi bir bebek ve o, o tatlışkoyu tam böyle en güzel zamanlarında gö- Bize de bir tane yeğen var biliyorsun. Ee, o da acayip tatlı. Bizim ömrümüzden ömür götürüyor. O kadar güzel yani.